Sevgili takipçilerim, balıklarımız geldi. Şimdi tadına bakacağım. Fiyat performans olarak değerlendirmesini yapacağım. Gayet başarılı arkadaşlar. Ee, benim şimdi kiremitte sipariş verdim. Kiremitte olan şu anki güncel fiyatı yüz seksen beş T L. Eşimin önünde bulunan ızgara alabalık ise yüz yetmiş beş lira. Meze çeşitliliği oldukça yüksek burada. on on beş civarında mezesi bulunuyor. Yalnız gelen her meze ayrı fiyat olarak değerlendiriliyor. Meze tabakları elli lira arkadaşlar. Ben bunu birazcık pahalı buldum. Çünkü her meze tabağına bu kadar para verilmez. Ee, bunun dışında fiyatlar makul diyebilir. Biz tadına bakarken sizi doğayla baş başa bırakıyorum. Esen kalın.